Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videoyu çekmemdeki amaç sizlere bir ödevin nasıl yapılması gerektiğini göstermektir. Neden bu videoyu çekme ihtiyacı duydum? Çünkü geçen hafta vermiş olduğum ödevlerin sizler tarafından aldığım geri dönüşlerdir. Vermiş olduğum ödevlerden hoşnut olmadığımı söylemeliyim. Öğrencilerimin %80'i ödevini yapmazken yapanların da büyük bir çoğunluğu özensiz ve düzensiz bir şekilde yaptığını gördüm. Böylece ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Sevgili öğrencilerim, bu videoda bir ödevin hangi kurallara riayet edilerek yapılması gerektiği yer alacaktır. Video çekme programım sadece 10 dakikalık bir süreye izin verdiği için bir diğer videomda ise ödevinizi nasıl değerlendireceğimi anlatacağım. Kurallara geçmeden önce ödevlerinizi hazırlarken Microsoft Office Word programını kullanmanız gerektiğini söylüyorum. Şartları müsaade etmeyen öğrencilerim ise ikna edici sebeplerini benimle paylaşmaları gerekmektedir. Yine Word programını kullanmaya müsait olmayan öğrencilerim A4 kağıda olabildiklerince özenli ve düzenli bir şekilde yapılmasını istiyorum. Son olarak bu kuralların gereksiz olduğunu veya bunları neden yaptığınızı merak ediyorsanız eğer şahsi telefonuma danışmanınız olan hocayla iletişime geçerek alıp benimle iletişime geçebilirsiniz ve istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdi dilerseniz eğer kurallara geçelim arkadaşlar. Ben bu ödev hazırlığı, kapak sayfası ve örnek bir ödevin nasıl olması gerektiğini videomun altında sizlerle paylaşacağım. Ama şimdilik buradaki kuralların bir okuyalım, nasıl olduğunu görelim. Bilmediğiniz kısımları ne yapalım gösterelim. İlk olarak arkadaşlar yazı tipi New Roman olmalı. Yazı tipini Word dosyasından burada seçebiliyorsunuz. Buradan New Time Roman'ı seçiyorsunuz. Yazı puntosu 12 olmalı. Yine yazı puntosunu da buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Paragraf ve satır aralığı kısmından satır aralığındaki boşluğun 1,5 punto olması gerekiyor arkadaşlar. Burada paragraf ve satır aralığı kısmı burası. Buradan 1,5'u seçiyorsunuz. Satır uzunluğunun iki yana yasla seçeneğinin seçilmesi de gerekiyor arkadaşlar. Burada çeşitli seçeneklerimiz var. Sola yasla, ortala, sağa yasla ve iki yana yasla diye. Biz iki yana yaslayı tercih ediyoruz.
Yukarıda sayfa düzeni kısmına tıklayarak kenar boşlukları kısmından normal olan seçeneğin seçilmesi gerekiyor. Ben de İngilizce olduğu için arkadaşlar sizde burada sayfa düzeni olacak. Sayfa düzenine tıklıyorsunuz. Daha sonra kenar boşluklarından normale tıklıyorsunuz ve bu şekilde bunu da belirtmiş olalım. Şimdi başlıklara gelelim. Yeni bir Word dosyası açayım. Diyelim ki iki farklı ödev verdim size. Bu iki farklı ödevin de birer birer alt başlıkları var. Şimdi o başlıkları nasıl atmamız gerektiğini yazıyorum. Şimdi birinci konumuz mesela röntgen cihazı hakkında genel bilgiler. Şimdi bunu ne yapıyorduk? Times New Roman yapıyoruz. Puntosu 12 oluyor. Başlıkları arkadaşlar burada kalınlaştır tuşuyla kalınlaştırmamız gerekiyor. Bunu da İngiliz Türkçe yapalım, daha hoş gözüksün gözümüze. Diyelim ki röntgen cihazının nedir? Bir alt başlığı olsun. 1.1 yazıyoruz. X ışını tüpü çalışma prensibi diyoruz arkadaşlar. Yine <clears throat> alt başlığımızı bunun alt başlığı olduğu için bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Şimdi bir başka alt başlığımız olduğunu varsayalım. Buraya gerekli bilgileri yazdık. 1.2. Röntgen cihazının tarihçesi dedik. Buraya da gerekli bilgileri yazıyoruz. Daha sonra 2'ye geçiyoruz. İkinci ödevimiz ne olsun? Ses ve konum algılayıcıları olsun. Bunun da bir alt başlığı arkadaşlar. Diyelim ki LVDT konum algılayıcıları olsun. Başlıkları bu şekilde atıyoruz. Başlıklar önemli arkadaşlar. Kalın olacak ve burada alt başlıkların hepsini bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz diğer bir kuralımıza geçelim. Noktalama işaretleri kullanılırken noktalama işareti yaptıktan sonra bir boşluk bırakılmalıdır. Orayı da hemen anlatalım. Sevgili öğrencilerim dedim, virgül attım, boşluk bırakıyorum. Bugün sizlerle bir ödevin nasıl hazırlanması gerektiğini anlatmış olacağım dedim, nokta koydum, boşluk bıraktım. Bunun gibi arkadaşlar bütün noktalı işaretlerde birer boşluk bırakıyoruz.
Daha sonra noktalama işaretlerini de anlattık. Kaynak kullanımı ve gösterimini de anlatalım. Süremizi kontrol edelim. 4 dakikamız kalmış. Kaynak kullanımı arkadaşlar şöyle özetten açalım. Yani hazırlamış olduğum özet ödevden bakalım ona. Bu değil. Örnek ödev. Ben size örnek ödev hazırladım burada. Şimdi diyelim ki röntgen cihazının anlatmam gerekiyor. Araştırmam gerekiyor. Burada böyle bilgiler var. Şimdi kaynakça nedir? Yani kaynak hazırlanması nedir? Arkadaşlar diyelim ki röntgen cihazı hakkında temel bir bilgi paylaşmak istiyorsunuz. Bu bilgiyi de bir internet sayfasından aldınız. Buraya arkadaşlar yazıyorsunuz. Daha sonra cümlenin sonuna ya da paragrafın sonuna ne kadar aldıysanız artık buraya parantez içerisinde 1 yazıyoruz. Şimdi bu sayıları, bu parantez içindeki sayıyı, sembolü aşağıda anlayacağız. Daha sonra röntgen cihazının tarihini anlattık. X ışını yine burada bir takım bilgileri internet sitesinden almışız ve bu bir takım internet sitesinden aldığımız bu bilgiye de 2 numarayı verdik. Burada neden 1, 2, 3 diye gidiyor? Bak yine burada 1 yazıyor arkadaşlar. Yine burada da 3 yazıyor. İşte bunların ne ifade ettiğini şimdi kaynakça bölümünden anlatacağım. Şimdi aşağıya geldik, diyoruz ki 1 numaralı bilgiyi biz bu internet sitesinden aldık. 2 numaralı bilgiyi biz bu internet sitesinden aldık. Ve 3 numaralı bilgiyi ise bu internet sitesinden aldığımızı gösteriyoruz arkadaşlar. Kaynakça böyle hazırlanır. İnternetten aldığınız bir bilgiyi kaynakça olmadan paylaşmanızı istemiyorum. Aldığınız her kaynağı bu şekilde sayı vererek alt tarafta da nereden aldığınızı belirtmeniz gerekiyor. Daha sonra resimlere geçecek olursak yine resimleri de arkadaşlar böyle düzenli bir şekilde ortalayarak yapıyoruz. Ortalayarak yaptıktan sonra alt tarafına da bu resmin neyi ifade ettiğini yazan bir yazı yazmamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir örnek daha var. Burası şekil 1 olacaktı. Yok, burası 1. Burası 2. Alt tarafta 3 olacak şekilde ayarladık. Bunu da belirtmiş olalım. Daha sonra arkadaşlar süremizi de kontrol edelim. Burayı da açıkladık. Şimdi kaynak kullanımında şunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ödevin tek bir kaynaktan hazırlanmaması gerekiyor.
Ödevde kullanılmayan kaynaklara yer verilmemesi gerekiyor. Bir kaynak veriyorsanız eğer ödevde arkadaşlar onu mutlaka ödevde kullanmış olmanız gerektiğini söylüyor yani. Yine üçüncü maddeye bakacak olursak ödevi hazırlarken kullandığınız bütün kaynakların ödevin sonunda kaynakça başlığı altında numaralandırılarak belirtilmesi gerektiğini bize söylüyor arkadaşlar. Ben bu ödev hazırlama kurallarını size paylaşacağım. Örnek olan ödevi de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi sürem bitmek üzere, diğer videoda ödevin hangi kısımlardan oluşması gerektiği ve ödevi değerlendirirken ölçütlerimin neler olacağını sizlere anlatmış olacağım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Diğer videoyu da mutlaka dinleyelim.